Bilgi ağacı bir empat olduğunuzun işaretlerini sunar. Empatlar, etraflarındakilerin duygularına ve enerjilerine karşı son derece duyarlı kişilerdir. Başkalarının ne hissettiğini hissetme ve başkalarının duygusal ve enerjik durumlarını hissetme yeteneğine sahiptirler. Empat olmak bir hediye olabilir ama aynı zamanda zorlayıcı ve bunaltıcı da olabilir. İşte empat olabileceğinizi gösteren bazı işaretler. Derinden hissediyorsunuz. Empatlar olayları çoğu insandan daha derin bir düzeyde hissetme eğilimindedir. Hem kendilerinin hem de başkalarının duyguları karşısında bunalmış hissedebilirler. Ayrıca, onları iyi tanımasalar bile etraflarındaki insanların duygusal durumlarına son derece duyarlı olabilirler. Güçlü bir sezgiye sahipsiniz. Empatların genellikle güçlü bir sezgi duygusu vardır. İnsanlar veya durumlar hakkında doğru olduğu ortaya çıkan içgüdüsel bir hisleri olabilir. Ayrıca bir şeyin tam olarak doğru olmadığını hissetme konusunda da bir yeteneğe sahip olabilirler. Yalnız zamana ihtiyacınız oluyor. Empatların pillerini şarj etmek için zamana ihtiyacı vardır. İnsanların yanında çok uzun süre kaldıktan sonra kendilerini bitkin hissedebilirler ve yeniden enerji toplamak için sessiz bir alana çekilmeleri gerekebilir. Gürültüye, ışığa ve diğer uyaranlara karşı duyarlısınız. Empatlar gürültü, ışık ve koku gibi uyaranlara karşı duyarlı olabilir. Örneğin yüksek seslerden veya parlak ışıklardan bunalmış hissedebilirler. Doğaya çekiliyorsunuz. Empatlar genellikle doğayla derin bir bağ hissederler. Doğal ortamlarda huzur ve teselli bulabilirler ve doğada vakit geçirdiklerinde kendilerini daha sağlam ve merkezlenmiş hissedebilirler. İyi bir dinleyicisiniz. Empatlar genellikle iyi dinleyicilerdir. Başkalarının ne hissettiğini, onların hiçbir şey söylemesine gerek kalmadan hissedebilirler. Ayrıca zor bir dönemden geçenlere rahatlık ve destek sunabilirler. Empat olabileceğinizden şüpheleniyorsanız kendinize ve enerjinize dikkat etmeniz önemlidir. Bu, başkalarıyla sınırlar koymayı ve ihtiyaç duyduğunuzda hayır demeyi öğrenmeyi içerebilir. Ayrıca meditasyon yapmak, doğada vakit geçirmek veya size keyif veren yaratıcı aktivitelere katılmak gibi kişisel bakım tekniklerini uygulamak da faydalıdır. Empat olmak güzel bir hediye olabilir. Ancak gelişebilmek için doğru yönetim ve kişisel bakım gerekir. Doğru kaynaklar ve destekle empatlar yeteneklerini kullanmayı öğrenebilir ve bunları çevrelerindeki dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmak için kullanabilirler.
Son derece hassas veya sezgisel olan herkesin mutlaka bir empat olmadığını belirtmek önemlidir. Empatların başkalarının duygularını ve enerjilerini hissetme ve özümseme konusunda eşsiz bir yeteneği vardır. Bu hem bir lütuf hem de bir meydan okuma olabilir. Bununla birlikte, herkes sezgilerini geliştirmekten ve kendi duygularına ve etrafındakilerin duygularına daha uyumlu hale gelmekten yararlanabilir. Sezgilerimizi dinlemeyi ve duygularımızı onurlandırmayı öğrenerek hepimiz daha şefkatli, anlayışlı ve birbirine bağlı insanlar haline gelebiliriz. Kendinizi bir empat olarak tanımlasanız da tanımlamasanız da, duyarlılığınızı benimsemeniz ve onu etrafınızdaki dünya üzerinde olumlu bir etki yaratmak için kullanmanız önemlidir. Empatların yeteneklerini tanımaları ve onları etkili bir şekilde nasıl yöneteceklerini öğrenmeleri önemlidir. Bazı empatlar kaygı veya depresyonla mücadele edebilirler ve gerekirse profesyonel yardım almaları onlar için çok önemlidir. Ek olarak, empatlar deneyimlerini anlayan, benzer düşüncelere sahip insanlardan oluşan destekleyici topluluklardan da yararlanabilirler. Başkalarıyla bağlantı kurarak ve hikayelerini paylaşarak, empatlar kendilerini daha az yalnız ve daha güçlü hissedebilirler. Genel olarak empat olmak, doğru yönetildiği sürece kişinin hayatına büyük neşe ve anlam getirebilen benzersiz ve özel bir özelliktir. Doğru araç ve kaynaklarla empatlar gelişebilir ve dünya üzerinde olumlu bir etki yaratabilirler. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bildirimler için zil simgesine basmayı unutmayın.